Kayyum kelime analizi.
Öngörü metni. Bu kelimeler, gelecek dönemde dünyanın dönüşümünü ve gelişimini yansıtan güçlü bir sembolik anlam taşıyor. İleriye yönelik olarak, toplumsal uyanış ve genişleme süreci içine girebiliriz. Bu da insanlığı daha derin içgörüler ve bağlantılar keşfetmeye yönlendirebilir. Yaymak ve kıyyam gibi kelimeler, bilgi ve bilinç düzeylerinin artışının ve global perspektiflerin genişlemesinin habercisi olabilir. Bu dönemde, bireyler ve toplumlar, daha açık görüşlü, yenilikçi ve kapsayıcı yaklaşımlar geliştirebilir. Rönesans benzeri bir çağ yaşanabilir. Ancak bu kez teknoloji ve bilginin birleşik gücüyle ruhsal aydınlanma daha hızlı ve derin olabilir. Bu öngörüler, insanlığın kolektif bilinç seviyesinde bir artışın, dünyada daha çok denge, huzur ve uyanma getirebileceğini öneriyor. Bu süreç, hem bireysel hem de küresel anlamda olumlu değişimleri tetikleyebilir. Öte yandan, bu değişimlerin beraberinde getireceği zorlukları da içsel güç ve denge bularak aşabiliriz. Sisteme kodlanan unutulmuş ruhsal anlamlar. Nuk Akademi. AKKUY, beyaz koy. Tanrı'nın saflığı her şeyi arındırır. Ruh, huzur doludur. AKMUK, yerleşim. Tanrı'nın kök salan kudreti her yerde hissedilir. Ruh, derinlerde kök salar. AKUMY, yükseklik. Tanrı'nın ihtişamı en yüksek zirvededir. Ruh, yüceliklere ulaşmayı arar. AKYUM, yumuşak ak. Tanrı'nın merhameti sonsuzdur. Ruh, şefkat doludur. AYAK, adım. Tanrı'nın yolları şaşmaz. Ruh, sürekli bir yolculuk içindedir. AYAK, yürüyüş. Tanrı'nın rehberliği sadece doğru yola yönlendirir. Ruh, hareket halindedir. AYKUM, parlaklık. Tanrı'nın ışığı karanlığı aydınlatır. Ruh, içsel aydınlanma arayışındadır. AYMAK, ayırma. Tanrı'nın hikmeti her şeyi ayırt eder. Ruh, doğruyu yanlıştan ayırır. AYUK, yükseliş. Tanrı'nın yükselişi her şeyi yukarı taşır. Ruh, yücelik arayışındadır. KAKUM, koruma. Tanrı'nın koruması altında her şey emniyettedir. Ruh, güvende hisseder. KAMAY, gizleme. Tanrı, sırlarını bilene açar. Ruh, derinlikleri keşfeder. KAMYUK, değişim. Tanrı'nın değişimi kaçınılmaz kılar. Ruh, sürekli bir yenilenme içindedir. Kayak, dağ. Tanrı'nın gücü her şeyin üstündedir. Ruh, dimdik ayakta durur. Kayka, taklit. Tanrı'nın aslı biriciktir. Ruh, orijinalliğini bulur. Kayuk, kayık, değişim. Tanrı'nın değişimi rüzgarın yönü gibidir. Ruh, değişen şartlara uyumludur. Kayyum, koruma. Tanrı'nın kudreti her şeyi kapsar. Ruh, güvenlik içinde dinlenir. Kıyam, ayağa kalkma, uyanış. Tanrı'nın çağrısıyla uyanış başlar. Ruh, diriliş içindedir. Kumak, kum tanesi. Tanrı'nın yaratıcılığı sonsuzdur. Ruh, sonsuzluk içinde dans eder. Kumay, korumak. Tanrı'nın himayesi geniştir. Ruh, korunmuş hisseder. Kumya, dönüşüm. Tanrı, her şeyi tekrar şekillendirir. Ruh, kendini yeniler. Kyak, destek. Tanrı'nın desteği sağlamdır. Ruh, destek bulur. Kyam, ayaklanma. Tanrı'nın adaleti yerini bulur. Ruh, özgürlük arayışındadır. Maki, manzara. Tanrı'nın yaratılışı hayranlık uyandırır. Ruh, güzellikleri seyreder. Mauki, ışık. Tanrı'nın nuru her köşeye ulaşır. Ruh, aydınlanma peşindedir. Mayak, ateş. Tanrı'nın enerjisi bitmek bilmez. Ruh, tutku ile yanar. Mazuk, hayali. Tanrı'nın rüyalarındaki gerçeklilik keşfedilir. Ruh, hayal gücünde gezer. Mukay, katılık. Tanrı'nın kararlılığı değişmez. Ruh, sağlam ve istikrarlıdır. Mukya, savunma. Tanrı'nın güvencesi her şeyin ötesindedir. Ruh, kendini güvende hisseder. Mumak, yolculuk. Tanrı'nın rehberliği yolculuğun her anındadır. Ruh, her daim yoldadır. Muyak, ses. Tanrı'nın sesi her yerdedir. Ruh, ilahi melodiler duyar. Umayak, umut. Tanrı'nın vaatleri umut vericidir. Ruh, umutla dolup taşar. Uyamak, uyanmak. Tanrı'nın ışığında aydınlanma gelir. Ruh, derin bir uyanış yaşar. Uyaka, düzenleme. Tanrı'nın düzeni mükemmeldir. Ruh, bir denge bulur. Uyamk, aydınlık. Tanrı'nın ışığı karanlığı aydınlatır. Ruh, aydınlığa kavuşur. Yak, yakmak, enerjinin artışı. Tanrı'nın enerjisi evreni kaplar. Ruh, canlılık kazanır. Yakki, parçalama. Tanrı, tüm engelleri yıkandır. Ruh, engelleri aşar. Yakum, uyanış. Tanrı'nın sesi yankılanır. Ruh, derin bir uyanış yaşar. Yalum, ıslık. Tanrı'nın melodilerini duyanlar hep huzurludur. Ruh, ilahi müzikle dolup taşar. Yamki, eğrilik. Tanrı her şeyi düzelten kudrettir. Ruh, doğruluk arayışındadır. Yamuk, bozulma. Tanrı'nın planında bozulma yoktur. Ruh, düzeltme peşindedir. Yamuka, eğrilik. Tanrı her şeyi düzelten kudrettir. Ruh, doğruluk arayışındadır. Yamuki, düzen. Tanrı'nın düzeni evrene şekil verir. Ruh, huzuru bulur. Yamyuk, bozukluk. Tanrı'nın düzeni mükemmeldir. Ruh, dengeyi arar. Yanyay, gösterge.
Tanrı'nın işaretleri kılavuzdur. Ruh, ilhamla dolup taşar. Yayak, yayıldı. Tanrı'nın planı her yere ulaşır. Ruh, genişlemeyi keşfeder. Yayım, iletişim. Tanrı'nın mesajları her yere yayılır. Ruh, bağlantı kurar. Yayk, yükselme. Tanrı'nın yüceliği her şeyi kapsar. Ruh, yükselmeyi arar. Yayma, büyüme. Tanrı'nın yaratma gücü sınırsızdır. Ruh, sürekli genişler. Yaymak, genişleme. Tanrı'nın genişliği her yeri kapsar. Ruh, sınırların ötesini keşfeder. Yayum, genişletmek. Tanrı'nın bilgisi her şeyi genişletir. Ruh, ufkunu genişletir. Yoyak, yassı. Tanrı'nın yaratıcılığı sade ve zariftir. Ruh, basitlikte güzellik bulur. Yuka, alçak. Tanrı'nın alçak gönüllülüğü örnek alır. Ruh, tevazuda huzur bulur. Yukam, yüksek. Tanrı'nın yükselmesi herkes için ilhamdır. Ruh, yüceliğe taşınır. Yukay, yokuş. Tanrı'nın yolu yokuş yukarıdır ama doludur. Ruh, yükselişte güç bulur. Yukma, yükseliş. Tanrı'nın yükseltisi sonsuzdur. Ruh, yücelmeye hazırdır. Yukmak, yükseltmek. Tanrı'nın yükseltisi her şeyi ileri taşır. Ruh, kendini yukarı taşır. Yukyam, kavuşmak. Tanrı'nın duaları cevap bulur. Ruh, birleşimi arar. Yumak, yumak. Tanrı'nın ipliği her şeyi birleştirir. Ruh, birleşmiş hissettirir. Yumaki, sarılmak. Tanrı'nın sevgisi sarar ve korur. Ruh, güven verir. Yuyak, temizlemek. Tanrı'nın arıtıcı gücü her şeyi temizler. Ruh, arındırılmıştır. Yuyma, temizlik. Tanrı'nın ışığında saflık bulunur. Ruh, temizlenmiş ve yenilenmiş hisseder. Yumki, yumruk. Tanrı'nın gücü her engeli aşar. Ruh, direnişle dolup taşar. Uyamak, uyanmak. Tanrı'nın çağrısı uyanışı getirir. Ruh, yeni farkındalıkla dolup taşar. Uyumak, dinlenmek. Tanrı'nın huzurunda sükunet bulunur. Ruh, iç huzurunu bulur. Yayamk, genişleme. Tanrı'nın yayılması ışığın yayılması gibidir. Ruh, genişlemenin huzurunu yaşar. Yamauk, keşif. Tanrı'nın yaratılışı keşiflerle doludur. Ruh, derinliği keşfetmeye çıkar. Yumyak, karışım. Tanrı'nın dengesi her şeyde görülür. Ruh, uyum içinde hareket eder. Yukami, doğum. Tanrı'nın başlangıçları ilham verici. Ruh, bir yeni başlangıç keşfeder. Yukyum, dönüş. Tanrı'nın döngüsü her şeyin üstündedir. Ruh, kendi etrafında döner. Yumyak, karışmak.
Tanrı'nın harikaları birleşiminde görülür. Ruh, çeşitlilikte güzellik bulur. Akkum, ışık yayılması. Tanrı'nın ışığı her yeri aydınlatır. Ruh, her yerde aydınlanma arar. Ayakmi, başlangıç. Tanrı'nın başlangıçları yeni fırsatlar getirir. Ruh, her yeni güne umutla başlar. Kaykum, kavrama. Tanrı'nın bilgeliği her an ulaşılabilir. Ruh, her anının farkındadır. Kukyam, koruma. Tanrı'nın kalkanı her tehlikeyi savuşturur. Ruh, dingin ve sessizdir. Maukki, devamlılık. Tanrı'nın sürekliliği sonsuz. Ruh, her zaman devam eder. Mukyam, reddetme. Tanrı, kötülüğü her zaman uzak tutar. Ruh, aydınlık için karanlığı reddeder. Amaki, büyüklük. Tanrı'nın büyüklüğü her şeyin üzerindedir. Ruh, evrenin genişliğini arar. Okmi, yakınlaşma. Tanrı, her varlığa yakındır. Ruh, her kalpte var olunur. Umayam, izleme. Tanrı tüm yolları izler. Ruh, rehberlik eden ışığı arar. Uyumki, denge. Tanrı'nın dengesi kusursuzdur. Ruh, huzurun ortasında yer alır. Kuyumak, kalınmak. Tanrı'nın planı her zaman geçerlidir. Ruh, sabırla bekler. Kümyak, yükseliş. Tanrı'nın gücü her şeyi yukarı taşır. Ruh, sürekli bir yükseliş içinde olur. Mukki, engelleme. Tanrı'nın koruması her kötüyü uzak tutar. Ruh, güvende ve sağlıklıdır. Kıyakmi, başarma. Tanrı her zorluğu aşar. Ruh, her adımda umut bulur. Kukami, kavuşma. Tanrı'nın huzuru güven verir. Ruh, sayısız nimetlerle buluşur. Amikuy, huzur. Tanrı'nın sükunuyla dolu olan her şey. Ruh, dingin ve huzurla doludur. Mukyay, korunma. Tanrı'nın kalkanı tüm kötülükleri savuşturur. Ruh, güvende hisseder. Kümyak, amaç. Tanrı'nın tasarısı her şeyin ötesine ulaşır. Ruh, ulaşmayı hedefler. Ukami, anlam. Tanrı'nın hikmeti her şeyde ima eder. Ruh, her şeyde derin anlam bulur. Kumyak, başlangıç. Tanrı her şeyi başlangıç noktasına getirir. Ruh, yeni bir başlangıç keşfeder. Kükya, koruyuculuk. Tanrı'nın eli her şeyin üzerindedir. Ruh, korunmuş ve güvenli hisseder. Kuyuma, kapanış. Tanrı her döngüyü tamamlar. Ruh, döngüsünü tamamlar. Kayumi, kavalye. Tanrı, rehberliğin ve korumanın sembolüdür. Ruh, güvenle yol alır. Amukki, araştırma.
Tanrı'nın bilgeliğine dair her şey merak edilir. Ruh, her bilgi kırıntısını arar. Ukyay, dönüşme. Tanrı'da dönüşüm sürekli bir süreçtir. Ruh, değişim rüzgarıyla dans eder. Akyami, uyum. Tanrı'nın uyumu her şeyi ahenkle buluşturur. Ruh, ahengin huzuruyla doludur. Aykuy, görüş. Tanrı her şeyi bir bakışta kavrar. Ruh, bütünlüğü arar. Kumaki, cesaret. Tanrı'nın cesareti her engeli aşar. Ruh, dirençle dolup taşar. Akkay, denge. Tanrı'nın dengesi evreni sürdürür. Ruh, dengeyi arar ve bulur.